Binalarımızın altından, benim binamın altından da geçiyor. Metro geçiyor. Metrodan dolayı bizim binalarımıza birer tane şey yapıştırdılar 2 sene önce. İşaret yapıştırdılar. 15 günde bir geliyorlar, binaların yatma var mı, eğilme var mı diye kontrol ediyorlar. Zaten binaların dış cephesinde de görünüyor. Hedef işareti gibi bir işaret var. Oradan binaları ölçüyorlar. Dünkü depremde binanın hasar aldığı söyleniyor. Eczanenin sahibi binayı yapan müteahhiti çağırmışlar. Böyle böyle bir çatlaklar var diye bir söylenti olmuş. Onlardan tam benim bir bilgim yok. Sadece söylenti olarak duyuyorum. Sabah namaza kalktığımızda yan binamızın gürültüyle yıkıldığını gördük. Koşarak gittiğimizde bina tamamen yan yatmıştı. Bina 6 katlı bir bina. Çift daire çift daire kullanıyor. Dubleks bir bina. Her kat dubleks dubleks kullanıyor. Altta eczane ve eczanenin çekme katı var. Çekme kattan sonra iki kat dubleks olarak gidiyor. Orada benim arkadaşım var. Mahallenin bir insanı. Karısı 3 tane çocuğuyla beraber oradalar. Bir üst katta bir evli çift var. Çocukları yok. Onlar evde yoklarmış. Bir üst katta da bina sahibi var. Onların da çocukları yok. Onlar da evde yoklarmış. Gebze'nin köylerine gitmişler. Bu şekilde bir göçük oldu. Şu an ikinci katla üçüncü kat arasında 5 kişilik bir aile kurtarılmayı bekliyor.
Toplam kaç kişi var şu an?
Toplam 5 kişi var. Anne baba, iki kız, bir oğlan olarak 5 kişilik bir aile var. Ses geldiği söyleniyor görevliler. Yarım saat sonra falan akut geldi. Onlar ses aldıklarını, köpek getirdiler. Ses aldıklarını falan söylediler. Şu an dinleme yapıyorlar, kazı yapıyorlar.